Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda geçtiğimiz günlerde paylaşım yaptığımız bir video vardı. Kuşlarımız mamaya böyle atlıyorlardı, zıplıyorlardı. İçerik sormuşlar çoğunlukla. Bu içeriği YouTube kanalımızda şöyle detaylandıracağız ve sizlere yine elimden geldiğince güzel bilgiler sunmaya çalışacağım dostlarım. Sizlerden ricam, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Mama içeriğine başlamadan önce şurada biliyorsunuz artık kafeslerimiz gitgide azalıyor arkadaşlar. Yavrular yeme düştükçe artık damızlık kuşları dinlendirmeye alıyoruz. Yani sezonu artık kapatıyoruz. Şurası tamamen boşaldı gördüğünüz gibi. Bunlar da birazdan temizlenecek arkadaşlar. Zaten temizlenmiş. Şuralar temizlenip kaldırılacak. Allah nasip ederse önümüzdeki sezon Güngör kafes yapımı kompakt box sistemi kafes yaptıracağız ve kullanacağız arkadaşlar. Şu anda yapımı başladı. Buradan Orhan abi ve Şahin abilerime selamlarımı iletiyorum. Güzel olacak inşallah. Şöyle e, burada dokuz göz toplam otuz altı kafes olacak. Bunu yapmamızın sebebi hemen söylüyorum. Dostlar, benim nacizane fikrimi söylüyorum. Tel kafeste üretim yapmak, özellikle ev ortamı dışında, yani dükkanda eğer üretim yapıyorsanız tel kafeste üretim yapmak çok daha sağlıklı. Fakat handikapları var mı? Var. Hemen söyleyelim. Şimdi Tarım ve Orman Bakanlığı diyor ki, yani resmiyette diyor bunu. Biz resmiyete göre anlatalım. Sonra gayri resmi de anlatacağız. Tarım ve Orman Bakanlığı diyor ki buraya kafes koydun, seksen santim en az boşluk bırakacaksın. Tekrar buraya kafes koyabilirsin diyor. Sonrasında mesela buraya kafes koymadık. Burada var. Burada kafes var. Burada yok. Diyor ki buradan seksen santim mesela şuraya da boşluğun karşılığı olarak tam buraya mesela seksen santim böyle çaprazlama kafes dizebilirsin diyor. Fakat bu benim göz zevkimi aşırı derecede bozan bir şey olacak. Bu sebeple ben box sistemine geçtim. Box sisteminde de Yan yana koyabiliyorsunuz. Neden? Şimdi avantaj, tel kafesin avantajı havadar olması, kuşların birbirini görüp etkileşimde bulunması, yani birçok avantajı var. İşte buradaki pisliğin direkt dışarı taşınması gibi vesaire vesaire. Bunlar tel kafeste avantaj. Fakat dezavantajı da, örnek veriyorum, buradaki kuşta herhangi bir sağlık problemi olduğunda bu taraftaki veya bu taraftaki kuşa, hatta aşağısındaki ve üstündeki kafeslere de çok kolay bir şekilde bulaştırabilme riski var arkadaşlar. Fakat box kafeslerde, yani şöyle gösterelim, bunu salma ama kafes gibi düşünün. Burada arkadaşlar direkt yandan yana hiçbir şekilde bulaşmaz. Ancak buradan böyle taşıma yoluyla ulaşabilir. O da zor ihtimal arkadaşlar. Bu sebeple Tarım ve Orman Bakanlığı'nın, yani İl Tarım Müdürlüğü'nün istediği şekilde yapmak zorundayım. Neden box kafese geçtim? Hemen söylüyorum. İşte bu aralıklarda boşluk bıraktığımızda kapasitemiz azalıyor. Yani burada on altı tane kafes oluyor. on altı kafeste de ben üretimde çok ileriye gidemem arkadaşlar. Bu sebeple Allah nasip ederse box sistemde toplamda burada otuz altı göz olacak. Şöyle söyleyeyim, otuz iki gözü şuraya kadar olacak. Son dört göz burada bize doğru bakacak. Yani yönü şu şekilde olacak arkadaşlar. Buraya da özellikle bu bölgeye yapmamın sebebi, ayırmamın sebebi bu sene biliyorsunuz İno gen hattı kuşlarımız var. Şöyle göstereyim. Mesela bu Heriye Ardema kanı. Yine kırmızı göz albino kan hattımız var. Bunlara taşıyıcı kuşlarımız var. Yine burada yirmi dörtlü bir dişimiz daha var. üç tane. Buraya ışığı yakmadan kırmızı gözlü kuşlarımızı eşleyeceğiz ki ışık kırmızı gözlü kuşlarda gözlerinde tavuk körlüğü dediğimiz, yani körermeye neden oluyor. Kuş bakar kör oluyor. Yani aslında cismi hissediyor, bir şeyin geldiğini görüyor ama ne olduğunu göremiyor. Işık o yüzden zarar veriyor. Burayı ışıksız yapacağız Allah nasip ederse. Bunu da buradan belirtelim. Dezavantajlarına geleceğiz box'ın. Temizlik arkadaşlar. Yani box kafes aslında temiz. Temizlik anlamında, bakteri anlamında en iyisi. Fakat pislendiğinde onu temizlemek çok zor. Kafesin kendisinin temizlenmesi zor. O sebeple dezavantajı bu. Belki bizim için ayrıca bir dezavantaj, bizim kuşlarımız Gördüğünüz gibi kafeste sol tarafta yuvalığa alışkınlar. Bunu da öne takılacak arkadaşlar. Öne takılınca belki bir şaşırma olabilir mi? İhtimal var ama hayvanlar içgüdüsel yaşadıkları için bunun gibi bir problem olacağını, hani minimum düzeyde olacağını düşünüyorum. Gelelim konumuza. Dostlar, geçen gün şöyle bir mama yaptık. Şöyle gösterelim. Bu mamanın içinde mama yok. Nasıl ya diyeceksiniz. Yani hazır mama yok arkadaşlar. Kullandığımız herhangi bir hazır mama yok. Şimdi ben şu konuya açıklık getireyim önce, mamadan önce. Dostlar, bizim ülkemizde doğru bildiğimiz yanlışlar var. Şimdi bu nedir doğru bildiğimiz yanlış? İşte kuşları eşledik, işte yumurtaya başladılar. İşte haftada bir gün mama vereyim, yavrular çıkınca haftada üç gün vereyim. Tamam, saygı duyuyorum. Bu normal. Fakat şimdi ben eskiden beri söylerim bunu. Aslında bu kuşlara sezon öncesinde bol bol mama vermeniz gerekiyor. Sebebi de bu hayvanlar yıl boyu çalışmış, yavrularını beslemiş, kendilerinden ödün vermiş, zayıflamış, kondisyon kaybetmiş damızlık hayvanlarımız oluyor. Bu sebeple futbol takımı gibi düşünün. Nasıl futbolcular Haziran, Temmuz, Ağustos ayında kampa giriyor, kondisyon yüklüyor. Biz de bu hayvanlara aynı şekilde kondisyon yüklemek zorundayız arkadaşlar. Yani bilindiğinin aksine yaz döneminde mamayı daha sık vermeniz lazım. Fakat şunu da belirteyim. Sık verip de yani hayvanları da yağlandırmayın. Oranını bilin, gözlemleyin. Hayvanlarınızı arada bir elinize alın. Bir anormallik, bir sorun var mı yok mu mutlaka takip ederek bu işi yapın. Ezbere üretim yapılmaz arkadaşlar. Bunu belirtmiş olayım. Mamamıza dönecek olursak. Dostlar, şimdi yazın mama içeriğinde yumurta oranını mümkünse az tutuyoruz. Protein olayını Worldright'ın K K Protein diye bir ürünü var. Onu kullanabilirsiniz. Mesela yazın daha çok nane, havuç, sebze içerikli ürünler verebilirsiniz. Sıvı kaybını engellemek amaçlı. Fakat şimdi kokusunu aldıkları için bu hayvanlar da bakın çabalıyorlar mama için. Şimdi koku, o koku da Dosto Oregano arkadaşlar. Bunu da şiddetle tavsiye ediyorum. Yani kokusunu aldığı zaman hayvanlar mama için sabırsızlanıyorlar. Onu da belirteyim. Şimdi dedik ki İçerik olarak daha çok böyle az sulu sebzeler kullanabilirsiniz. Bunun dışında tohum kullanabilirsiniz, mısır kullanabilirsiniz ve arkadaşlar yumurta kullanıyorsanız da örnek veriyorum, sabah saat dokuzda onda mamayı verdiyseniz saat ikide üçte yani dört beş saat sonrasında mutlaka önlerinden alın. Şimdi biz beş altı saatte tutabiliyoruz. Bunun sebebi de içeride klima fonksiyonumuzun olması. Yani şu anda içerisi yirmi üç derece, yirmi dört derece. Yani kışın da burası zaten yirmi iki yirmi bir dereceydi. Bu sebeple hani eviniz sıcaksa yirmi altı yirmi yedi derece ise dört saatten fazla mamayı önlerinde tutmayın ve bir kuşun bir günde yiyeceği mama da şu kadar arkadaşlar, bakın. Yani yavrusuzsa eğer bu kadar, bilginiz olsun. Şimdi mamanın içinde neler kullandık onlara bir geçelim. Dostlar mamamızın içeriğine gelecek olursak, bakın şu ürünü sizlere daha önce de sürekli söyledim. Nutri Pro Bird pelet yem arkadaşlar bu. Arkadaşlar bunu detaylı olarak videolandırmıştım zaten YouTube kanalımda. Diğer mama videolarımızı izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu mama benim sürekli kullandığım, yani şu anda özellikle yaz döneminde sürekli kullandığım içerik, değiştirmiyorum. Ne oluyor? Bunun yanına mesela nanenin yanına maydanoz koyuyoruz veya işte dereotu kullanıyoruz. İşte bundan önce brokoli kullanıyorduk, ıspanak kullanıyorduk. Şu anda mevsimi olan ürünleri kullanıyoruz. Şimdi bu pelet yemi örnek veriyorum. Bu, bu kadar döktünüz diyelim. Bunun üçte biri kadar da su koyuyorsunuz. on beş dakika bekliyorsunuz. Bu böyle bir şişiyor arkadaşlar. Sonrasında hemen havucumuzu rendeliyoruz. Sonrasında yine yeşillik ne varsa onu rendeliyoruz. Yani ıslak ürünleri bir arada e, tutmaya çalışıyoruz. Bunun dışında hazır mısır veya kendiniz evde haşladığınız mısır olabilir. Onu koyabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar diyelim burada biriktirdik sıvı ürünleri. Bunun içine sıvı vitamin gruplarından katkı sağlayabilirsiniz. Yani sıvı ürünleri sıvı ürünlerle karıştırıyorsunuz. Katı ürünleri de yine bir leğende mesela şu elenmiş daldarı tohumu, şu yabani tohum arkadaşlar. Bu kabuksuz yulaf, bu da Japon darısı. Bunları çeşitlerini değiştirebiliyoruz. Bazen bunu kullanmıyoruz. Süper tohum karışımı kullanıyoruz. Bazen sağlık tohumu kullanıyoruz. Bazen yulafı çıkartıyoruz. Yerine keten tohumu koyuyoruz. İşte bunun gibi birçok çeşidi kendiniz yapacaksınız. Yani kesin bu olur diye bir içerik yok arkadaşlar. Bu hayvanlarınızın isteğine göre, dönemine göre içerik koyabilirsiniz. Şimdi Bu katı ürünleri de bir araya getiriyorsunuz. Burada da toz vitamin gruplarını karıştırıyorsunuz. Mesela Dosto Oregano, işte Probac bin, Entrobac gibi toz ürünleri, toz vitaminleri karıştırıyorsunuz. Sonra bu ürünle buradaki sıvı ürünleri birbirine katıp güzelce harmanlıyorsunuz ve sonuç olarak şöyle bir mama ortaya çıkıyor. Bakın bu mamada şöyle sıktığınızda şöyle bir şekil alacak. Sonrasında şöyle dokunduğunuzda rahatlıkla bozulacak. Lepeç olmayacak arkadaşlar. Bunu belirtmiş olalım. Yani mamada özellik nedir? Mamada özellik sizin elinizin ayarıdır arkadaşlar. Bir de hayvanlarınızın o dönemde ne istediğidir. Şu anda bizim hayvanlarımız yavaş yavaş tüye giriyorlar. Çünkü üretimden aldık, buraya ayırdık. Buradaki kuşlarımız tüye girecekler. Biz tüy döneminde hayvanlarımızı mümkün oldukça desteklemeye çalışacağız. Şimdi video çektiğim için bunu size gösteremedim ama mutlaka arkadaşlar yaz döneminde mutlaka hayvanlarınıza çimlendirme tohumları verin. Bakın bu çok önemli. Bu mamanın içine çimlendirme tohumu da katarsanız on numara olur. Şu anda bunu yapamadım. Vaktim olmadığı için, ama biz bir önceki mamamızda bunu yapmıştık. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi mamamızı kuşlarımıza servis edelim. Videomuzu da artık yavaş yavaş sonlandıralım dostlar. Kuşlarımız mamalarını yavaş yavaş yemeye başladı arkadaşlar. Şimdi mamasını yiyen yavrusuna yemini kusacak inşallah. Burada bir tane yeme atlayan yavrumuz, burada bir tane yatan yavrumuz. Yine bakın burada bebekler annelerinden ve babalarından mamalarını bekliyorlar. Yine burası bakın çok güzel, iştahlı bir şekilde hepsi mamalarını tüketiyorlar. Yine buraya da bakalım şöyle bir. Maşallah. Burada da yine gördüğünüz gibi güzel güzel mamalarını yiyorlar. Üretimhanede zaten sessizlik varsa orada mama <laughs> servis edilmiştir dostlar. Yineliyorum, mamayı yazın vermiyoruz değil. Tam tersine yaz döneminde hayvanlarımızı daha sağlıklı hale getirebilmek için mama veriyoruz, tüketmelerini sağlıyoruz. Mesela şimdi salmada imkanınız var ise tabii onu bilemem. Şimdi biz şöyle bir şey yaptık. Burası bizim damızlık kuşlarımız salması oldu. Yani buradan ayırdığımız kuşlar. Burası da arkadaşlar yine bizim iki bin yirmi dört yılında ayırdığımız kuşlarımız oldu.
Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eğer elinizde imkan varsa böyle çok kilo aldığını düşündüğünüz, çok e, hani yağlanmaya başlayan kuşlarınızı bir araya toplayın. Onlara mesela mama vermeyin. Çünkü hayvanlar kondisyonunu almış. Kaybettiği karbonhidrat olsun, protein olsun tekrar kazanmış ki yağlanmaya başlamış. Ee, mesela zayıf olan kuşlarınıza mama takviyesini devam ettirin. Çok fazla yağlanan kuş da iyi değildir arkadaşlar. Yani şimdi onu da yağını atmasını bekleyeceksiniz. Bu sefer sizin için sorun olacak. Ya üremeyecek. Ürediğinde zaten o yağı da atacak. Onu da söyleyeyim. Hani ürediği anda o yağ gidecek arkadaşlar. Ama o üreme evresini tabi yaşayana kadar size biraz çektirebilir. Onu da söyleyeyim. Sonra yanlışlık olmasın. Sen mama ver dedin. Biz mama verdik. Sonra da kuş bu hale geldi demeyin. Gözlem arkadaşlar. Yani hepinize teşekkür ediyorum. Yani bilgili görüp videolarımızı izliyorsunuz. Örnek alıyorsunuz. Yaptığımızı yapmaya çalışıyorsunuz. Ama her ne kadar da olsa işin içinde siz varsınız. Yani e, o elin lezzeti sizde. O göz sizde. Sizin gözünüz hiçbir zaman olamayacak. Burada tarif ettiğim şekilde siz de bizim tariflerimizi uygularsanız o zaman başarılı olursunuz. Ama tekrar ediyorum, en önemlisi gözlem yapabilmek. Eğer iyi bir gözlem yapıyorsanız iyi bir üretim yapmış olursunuz. Bunu da belirtmiş olayım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.